Fındık yevmiyesi bin iki yüz T L olarak açıklandı. Bu konu hakkında görüşleriniz nelerdir?
bin iki yüz elli T L'ye kimse çalışmaz. iki liraya bile çalışmaz. Bu açıklamalar olmuyor. Yani e, açıklanan gibi e, fiyata kimse çalışmaz. Köyde bile adam şimdi iki liraya çalışmıyor.
Sizce ne kadar olmalı?
Ya şimdi ne kadar olmadı derken iki lira iki buçuk lira olsun ama fındık hani para diyor mu? Bir de bu var yani. Şimdi üretici buradan zarar ederse e, yevmiyeyi, e, yevmiyeyi kurtaramaz üretici. Burada fındığın mesela en az iki yüz iki yüz elli lira olması lazım ki adam iki yüz iki buçuk lira yevmiye verebilsin. Yani bu sadece yevmiyeyle olmuyor. Bunun gübresi, bakımı, ışkını, otu, tırpanı, bir sürü masrafları var bunun. Ay, üreticiye bunun üçte biri bile kalmıyor. Yani çürüse daha iyi yani. bin iki yüz elli T L'ye adam varsa piyasada e, çalıştırmaya bula, bulabilen biri varsa bulsun bakalım çalışıyor.
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
İşçi bulmakta tabii ki bu paraya adam çalışmaz. E, verirsin parayı, o zaman bulunur işçi. Parayı verirse bulunur. Ama vermezsen bulamaz.
E, bu piyasada düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçi bu sene fındık da az olduğu için iki tarafta memnun kalmayacağını düşünüyorum. Hem üreticinin hem de fındık işçilerinin memnun olmayacağı bir miktar.
Sizce ne kadar olmalı?
iki bin civarı olmalı.
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
Evet, insanlar artık eskisi gibi çalışmıyor, fiyatları düşük buluyor. O yüzden dışarıdan, il dışına gelen insanlar daha çok bu işe yöneliyor.
Vallahi bilmiyorum. Şimdi demin ben de burada okudum. bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz lira diye şey yapmışlar ama ne kadar şey derlerse zaten fındık yok. Ee, gelen ne yapacak? Mal sahibi ne yapacak?
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
E, şu anda bilmiyorum. Hani dışarıdan gelecekler mi gelmeyecek? Dışarıdan gelmediği zaman işçi zaten yok. Dışarıdan işçi gelmedi mi de burada işçi bulmak zor. Ben ne yapayım? E, üç ton fındığım oluyordu. Bu hep bıraktım. Kim toplayıp belli değil.
Fındık yevmiyesi bin iki yüz T L olarak açıklandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kaç lira?
bin iki yüz.
Çok yazık. Yani ne, ne düşünebiliyorsun yani? Geçen sene bin yedi yüz elli, bir, bir buçuk lira, şimdi bin iki yüz elli. Başımızdaki utansın, ben, ben ne diyeyim ya? Allah, Allah ister ister.
Sizce ne kadar olmalı?
Ya en aşağı ikiden aşağı kurtarmaz. Yani şöyle mesela bir, bir duş almaya kalksan gene yüz elli iki yüz lira su parası gider.
Fındıklar işi.
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
Yok, işçi bulmakta zorlanmaz bu sene. E bu sene çünkü her taraf fındık yok. Yani bu yakın mıntıkada var, bu uzaklarda yok. Yükseklerde.
Fındık yemisi bin iki yüz T L olarak açıklandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
bin iki yüz T L'ye değil, vallahi ikiye çalışılıyor. Bugün iki, iki buçuk olabilir diyorlar fındık yevmiyesi. İki.
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
Yok. Ama ben kendimi yok. Burada ben amele olarak gidiyorum. Amele olarak gidiyorum ben. Şimdi kusura bakma. Vallahi. Ama gelir yok, aylık yok ama mecbur. Bak ben altmış altı doğumluyum, elli sekiz yaşındayım. Bak gene elinin kapısının önüne gidiyor fındık toplamaya. Bu sene olmadı bizim Gölköy'ümüzde.
Fındık yemisi bin iki yüz T L olarak açıklandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Fındık e, bir milyar, iki, iki milyar diyorlar fındığı. iki milyar diyorlar amele yemiyesi. bin iki yüz olmaz, iki milyar.
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
Zor tabii, kolay değil.
Fındık yemisi bin iki yüz T L olarak açıklandı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok az. Az. Çok az. bin iki yüz elli lira bu sıcakta günah yani. Bir buçuk ile bin yedi yüz elli arası normal.
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
Ben fındığım yok. Rizeliyim ama fındık işi çok zor bir iş. Zarar ettirir yani. Fındığın fiyatını iki yüz elli lira olursa iki bin lira yemeye normal. iki yüz elli lira. Nohutu geçmesi lazım nohut.
Bugünün şartlarında fındık yemesi bin iki yüz lira çok az bir para. Ee, iki bin olması gerekiyor en azından diye düşünüyorum.
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
Tabii ki zorlanıyoruz. Artık kimse çalışmak istemiyor. Kendi çocuklarımız bile bahçeye gidip fındık toplamak istemiyor. İşçi bulmakta zorlanıyoruz biz fındık sahibi olarak.
bin iki yüz liraya kimi çalıştıracaksın da? Hani işçi nerede?
Nerede? Kiminle çalıştıracağım? Nasıl çalıştıracağım? bin iki yüz lira az. bin iki yüz lira az şimdi. Doğru konuşalım. Ben fındıkçıyım. Ben yemeğe vereceğim. bin iki yüz lira az.
Sizce ne kadar olmalı?
Vallahi bu bizim yerli amele olursa bin yedi yüz, bin yedi yüz elli bu arada olması lazım. Ama fındığın fiyatına göre. Fındığa ne verilecek?
İşçi bulmakta zorlanıyor musunuz?
Benim amelem kendi köyümden. Zorlanmıyorum. Var. Sağ olsun komşularım iyi.
Depolarımız şu anda kuruldu. Yakın zamanda mahallemizin su sıkıntısını tamamen gidermiş olacağız. Başta e, Büyükşehir Belediye Başkanımız, e, Bakanımız Hilmi Güler'e, OSKİ ekibine ve çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz.
Ordumuzda bu fiberglass deposu üretilmiyordu. Şu anda üretiliyor. Onun için rahatız şu anda o konuda. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e sonsuz teşekkür ediyorum mahallem adına.
OSKİ Genel Müdürümüze müracaatımızı yaptık. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımızın Doktor Hilmi Güler Beyefendinin ürettiği su deposunu buraya mahallemizi kazandırdı. Kendisinden ondan dolayı teşekkür ediyoruz.
Çağlayan Mahallesi Ozan Mevki'nin yirmi beş yıllık su özlemi Ordu Büyükşehir Belediye'mizin ürettiği fiberglass depoyla son bulmuştur. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanım Doktor Mehmet Hilmi Güler'e, OSKİ Genel Müdürüm Murat Usbey'e çok teşekkür ediyorum.
Kurmuş olduğumuz bu fiberglass e, su depolarını Ordu Büyükşehir Belediye'miz kendi imkanlarıyla e, üretime başlamış olup kendisi üretimini yapmaktadır. Bu da büyük bir hizmettir. Bu hizmeti de e, ilimize, büyükşehirimize ve ilçemize kazandırdığı için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler Bakanımıza şükranlarımızı bir borç biliriz.
Damarlı Mahallesi Kırantepe küme evlerine e, suyumuz verilecek. Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey'e, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımıza bize bu su deposunu gönderdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza Sayın Doktor Hilmi Güler Bey'e çok teşekkür ediyorum. Başvurduk. Fiber depolarımız geldi iki adet. OSKİ Genel Müdürümüz Sayın Murat Us Bey'e ve ekibine de teşekkür ediyorum. Bu konuda bize yardımcı oldular.
Bu mahallemizin su alınmayan kısımlarına da su vermiş olduk. E, su kullanımı sağladık. E, çok güzel oldu. Bu vesileyle Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Doktor Hilmi Bey'e teşekkür ederiz.
OSKİ Genel Müdürlüğümüzden yeni e, depo müracaatında bulunduk. Sağ olsunlar, onlar da e, fiberglass bir depomuzu, otuz tonluk depomuzu bize temin ettiler. E, bu sene susuzluk çekmeyeceğiz. Allah razı olsun e, bakanımızdan, Hilmi Güler'den sağ olsun.
Mevcut depolar yetmiyordu. Bu depoyu talep ettik. Kısa sürede aldık. Allah bakanımızdan razı olsun.
Cevizdere Mahallesi ve Ünye ilçe merkezinin gelinine hitap eden acı suyun kaynak kısmının iyileştirilmesi, çevre düzenlemesi, fiberglass deponun yapılmasında emeği geçen Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Hilmi Güler'e ve ekibine emeklerinden dolayı teşekkür ederim.
Ordu Büyükşehir Belediyesi'nden bir depo talebinde bulunduk. Büyükşehir Belediyesi kendi yapmış oldukları fiberglass depoyu gönderdiler. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür ediyoruz.